Herkese merhabalar. Bugünkü videomda size İstanbul'dan Fethiye'ye göç ettikten sonrasında İstanbul'da yapıp ama burada yapmadığım veyahut da deneyimlemediğim birkaç tecrübeyi size anlatmak istiyorum. Bunların hepsi terapi niyetine, gerçekten insanı şifalandıran, insana gerçekten hayat enerjisi sağlayan çok önemli hususlar. O yüzden bunu çok dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Tabii sadece 10 madde değil aslında, çok fazla sayıda madde var bu işin içerisinde. Fakat size en azından çok ciddi anlamda benim hayatıma katkı sağlayan, benim ruh halimi düzelten ve benim gerçekten de İstanbul, yani İstanbul gibi büyük şehirden başka bir şehre geldiğimi hissettiren çok önemli 10 şeyi madde halinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii bunları paylaşırken bunlar benim sadece kendime ait gözlemlerim. Herkes farklı bir kişiliğe sahip olduğu için farklı beklentileri var. Dolayısıyla göç ettikten sonrasında yaşamış olduğu deneyimler çok daha farklı. Farklı farklı şeyler onlardan duyabilirsiniz, farklı insanlardan. Bunlar tamamıyla benim gözlemlerim, benim yaşadıklarımla ilgili aslında size bunları aktarmak istiyorum. Fakat aktarırken birkaç hususa dikkat etmenizi istiyorum. Geçmişteki videolarıma baktığınızda bazı uyarılarım vardı. Özellikle göç etmeden öncesinde nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda. Bunu tekrardan bir iki ufak hatırlatma yapmak istiyorum ki göç etme hayali kuran insanlar buraya geldiklerinde her şey cennet gibi değil. Her şey istediğiniz gibi olmayabilir. Belki %100 mutluluğu arıyorsunuz ama hiçbir yerde böyle bir şey olmadığını bilmenizi istiyorum. Öncelikle göç etmek istediğiniz yerden gelirken kodlarınızı orada bırakmanız gerekiyor. Bu kodlardan nedir? Bunları çok kısaca bahsetmek istiyorum. Yani siz oradaki bir sabrınız tükenmiştir, enerjiniz tükenmiştir. İnsanlara karşı artık yeteri kadar anlayışınız yoktur. İşte buna benzer sabır, enerji, motivasyon, anlayış gibi kriterleri eğer ki siz aynı şekilde aynı moddan başka bir yere göç etmek istediğinizde ve yerleşmeye başladığınızda büyük ihtimalle uyum sorunu yaşarsınız. Yani oranın kodlarını bırakmanız ve burada çok daha farklı bir kişilik veyahut da hissetmek istediğiniz veyahut da hayalini kurduğunuz o kişi varsa içinizde onu ön plana çıkartmanız gerekiyor. Yani ruhen de mental olarak da kendinizi bu yeni yerleşim alanına hazırlamanız gerekiyor. Aksi takdirde gerçekten de mutluluğu yakalamanız, memnun olmanız çok zor ve dolayısıyla da büyük ihtimalle kısa süre içerisinde uyum sorunu yaşayaraktan da tekrardan dönme planı yapma ihtimaliniz çok yüksek olabilir. O yüzden de mümkün olduğu kadar göç etmek istediğiniz yerin koşullarına uyum sağlayacak şekilde kendinizi öncelikle bir hazırlamanız gerekiyor. Yani mental hazırlığınızı yapmanız gerekiyor. Ve aynı zamanda zihin seti değişikliğine ihtiyacınız var. Neden metropolden gittiğinizi veya da neden öyle bir yere taşınmak istediğinizi de ayrıca tekrardan defalarca düşünmeniz gerekiyor ve bunu kendinize konuşmanız gerekiyor. Aksi takdirde gerçekten de zihin seti değişikliği yapmadan herhangi bir yere göç ettiğiniz durumda da sadece siz değil aileniz de aynı şekilde büyük sorunlar yaşayabilir. Dolayısıyla daha önceki videolarıma bakaraktan da göç öncesi nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bununla ilgili videolarım var. Onları da izlerseniz büyük ihtimalle size çok büyük fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Ve bu 10 madde geçmeden öncesinde söylemek istediğim bir husus daha var. Ben Fethiye'ye göç ettim. Benim için önemli olan kriterlerden bir tanesi neydi? İşte doğaya, denize yakın olmak, temiz havaya yakın olmak, çocukların okulla ilgili uyum sorunu hızlı bir şekilde çözebilmek, İstanbul'a daha yakın, yani İstanbul'un o kaosunu, o kargaşasından uzak fakat İstanbul'a yakın bazı unsurları barındıran şehre aslında göç etmekti. İşte örnek veriyorum, işte AVM'nin olması bile çocuklarım için, bizler için en azından İşte metropol hayatına geçişte aslında çok yumuşak geçiş sağlayan önemli maddelerden bir tanesiydi bizim için. Sık sık AVM'ye gidiyor muyuz? Tabii ki hayır, ama o varlığın, yani o AVM'nin burada olması bile, en azından ihtiyaçlarımız olduğunda buraya kolay bir şekilde ulaşabiliyor olmak bile aslında bizim için çok çok önemli. İşte buna benzer, siz örnek veriyorum, siz dağdan hoşlanırsınız, dağda bir yere geçmek istersiniz. İşte İç Anadolu bir köy, Doğu Anadolu bir köye gitmek istersiniz. Oranın yerel halkıyla tanışmak istersiniz. Orada kök salmak istersiniz. Bu tamamen sizin hayaliniz. Dolayısıyla burada söyleyeceğim aslında 10 madde Fethiye özgün bir şeyden ziyade daha çok metropol hayatındaki farkları ön plana çıkaran, benim size anlatacağım bu 10 maddeyi o gözden bakarsanız bence çok daha sağlıklı ve kaliteli bir video olmuş olacak diye düşünüyorum. Artık geçelim bu 10 madde neymiş hep beraber bir konuşalım. Notlarımı aldım. Bu notlar üzerinden ilerleyeceğiz. Bir sıralama yapmadım aslında. Hepsini alt alta listelemişim ve bu liste üzerinden ilerlemek istiyorum. İstanbul'da yapıp Fethiye'ye geldikten sonrasında yapmadığım ilk şey asansöre binmek. Bakın yaklaşık 7 ay oldu. Bir ara ben İstanbul'a gittim geldim ama orada da sanırım kullandığımı düşünmüyorum ama Fethiye'ye geldiğimden beri hiçbir şekilde asansöre binmedim. Ya diyeceksiniz ki bu nedir? Yani buna kadar zorluk olabilir mi? Yani metropol hayatının yani o kadar çok şey madde varken hani asansöre binmemek nasıl bir şeydir? İnanın yani günde 2 kere asansöre binen birisi olarak minimum. Bir iş yerinde biniyordum, bir de evde biniyordum. Yani inanın asansör sırası beklemek, yani bazen işte plazada giderken, ofisteyken çok sıra olabiliyor. Bazı katlara giden özel asansörler var, oraya gidiyorsunuz. Daha doğrusu müşteri ziyaretlerine gittiğimde de zaten bir şekilde asansörün içerisinde bir şekilde içerisine girmiş oluyorum. Veyahut da AVM'ye gittiğimde aynı şekilde asansörün içerisinde dahil oluyoruz. Dolayısıyla belki benim gündelik hayatımda işte sabah işe giderken işte evden aşağı inmek için asansörü kullanıyorum. Sonrasında işte ofise gittiğimde ofisteki kata çıkmak için bunu kullanıyordum. Yani benim için asansöre binmek, beklemek, asansör içerisinde kalabileceğimi hissedebiliyor olmak, kapalı bir alanda yer almak, hiç tanımadığım insanlarla aynı mekanda, ufacık bir alanda bir arada olmak yani gerçekten de beni çok yoruyordu. Bilmiyorum sizler için nasıl bir şey, bir duygudur, histir ama gerçekten de günde birkaç kere asansör kullanımı bile beni gerçekten de yormaya başlamıştı. Bilemiyorum hani insanların kolaylığı için tasarlanmış olan bir makinanın gerçekten de insanları bezdiren bir duruma düşürmesi gerçekten trajikomik bir durum ama benim için çok önemli değişimlerden bir tanesi olmuştu. Gelelim ikinci maddeye. İkinci maddemiz Fethiye'ye geldiğimden beri sadece ilk 1-2 hafta kullandım. Bir de Dalaman'a, Köyceğiz'e ve Seydikemer'e işte komşu ilçelere gittiğimizde kullanmıştım. Ama 7 aydır bunların dışında hiçbir şekilde navigasyonu çalıştırmadım. Her şey o kadar yakın, her şey o kadar kolay ki. Yani navigasyonla ilgili zaten ayrı bir içerik yapacağım. Onun içeriği hazır. Sadece çekimlerini yapmayı ben bekliyorum, planladım aslında. Bununla ilgili çekimi yaptıktan sonrasında navigasyonun aslında insan hayatını neyi temsil ettiğini ben size biraz daha detaylandırmak istiyorum. Ama 7 aydır navigasyonu kullanmamak büyük bir kolaylık, büyük bir konfor, büyük bir huzur, büyük bir mutluluk. Bakın çok net söylüyorum, büyük bir huzur. Üçüncü madde, yaklaşık 7 aydır 90 kilometrenin üzerine çıkmadım. Ya 90 kilometrenin üzerine çıkmamak bile insan hayatını hem güvende tutan bir unsur ve aynı zamanda da insanın stresini azaltan çok önemli kriterlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten de 90 kilometre veyahut da 100 kilometre, benim için 90 kilometre aslında bir limit olduğunu düşünüyorum ama 100 kilometre deyin isterse 110 kilometre. Yani insan 90'daki ruh haliyle, yani 90 kilometre hızla giderkenki ruh haliyle 120-130'da giderkenki ruh hali bambaşka. Yani bunu yoğun bir şekilde araç kullananlar büyük ihtimalle beni çok daha iyi anlayacaktır. Evet, gelelim 4. maddeye. 7 aydır hiçbir şekilde online yemek siparişi vermedim. Bakın benim aplikasyona bakıldığında tabii Fethiye'nin her yeri için geçerli. Fethiye'nin merkez kısmında çok rahat bir şekilde online yemek hizmetine ulaşabiliyorsunuz. Fakat benim oturduğum yerde hiçbir şekilde, yani aplikasyonu çalıştırdığınızda konumunuz bu uygulamanın kapsam dışındadır diye bir uyarı veriyor. İnanın yani gerçekten de yani İstanbul'da tabii ki hani yorgun argın eve geldiğimizde işte evde de bir yorgunluk oluşuyor. Eşim de gün içerisinde çalışıyor. Çocuklara bakıyoruz. Ben çalışıyorum, geliyorum. Tabii ki bu bir kolaylıktır. Ama gerçekten de yavaş yavaş bu kolaylık büyük bir eziyete dönüşmüş oluyor. Bir, yemek kalitesi zaten yok. İki, soğuk bir şey yemeye çalışıyorsunuz. Üç, o servisi yapan arkadaşların çalışma koşullarını düşündüğünüzde gerçekten de insanın içi buruluyor. İnsan onlar için üzülüyor. Ama tabii ekmek parası, onlar da çalışmak zorunda. Böyle bir ekmek kapısının olması aslında bir yandan iyi ama greve gittiklerini duydum. Yani kontak kapatacaklarını 3 gün boyunca. Ya demek ki işler iyi değil. Ve aynı zamanda maliyetli bir iş. Ama evde herhangi bir şekilde bir işte köy pazarında aldığınız bir ürünü pişirmek. Bunun için tabii şu an zamanımız var. Bununla ilgili biz gerçekten de zaman bulabiliyoruz, fırsat bulabiliyoruz. Eşimle işte köyden alışveriş yapıyoruz. Pazardan alışveriş yapıp evimizde istediğimiz yemekleri yapabiliyoruz. Bu çok büyük bir konfor. Yani dolayısıyla online yemek siparişi vermemek bile benim hayatımda büyük bir dönüm noktası oldu şu an. O yüzden de gerçekten de yani şu ilk 4 maddeyi saydığımda sadece konuşurken bile büyük bir huzur alıyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda. Gelelim 5. maddeye. 7 aydır hiçbir şekilde, tabii işten ayrıldığım için de bu geçerli. 7 aydır hiçbir şekilde pazar gecesi sendromu yaşamadım. Diyeceksiniz ki yani 52 yaşına gelmiş bir insan hala sendromla mı uğraşır? Yani bırakın genç yaşta, aslında genç yaşta enerjiniz çok daha fazladır. Hani pazarmış, pazartesiymiş çok çok önemsemezsiniz. Ama belli bir yaşa geldikten sonrasında her bir yaş, her bir sene çok daha fazla, çok daha ağır gelebiliyor. O yüzden de işte 52 yaşında ve 51 yaşında ben çalışıyorken bu sendromun ağırlığını çok fazlası hissetmiştim. Ama şimdi özellikle buraya geldikten sonrasında ve işimden ayrıldıktan sonrasında hiçbir şekilde bu sendromu taşımıyorum, yaşamıyorum. Çok büyük bir keyif. İnanın çok büyük bir keyif. Darısı bunun hayalini kuranlar için inşallah. 6. madde. Bir iki şey haricinde Fethiye merkeze indiğimde bir iki ödeme dışında şu ana kadar otopark ücreti ödemedim. Bakın merkeze iniyorum, sahil kenarına iniyorum, işte mesire alanlarına gidiyorum, deniz kenarına gidiyorum, otoparklara gidiyorum. Hiçbir şekilde otopark parası ödemedim. Tabii ki belediyenin tahsil ettiği alanlar var ama kendinizi çok rahat hissedebiliyorsunuz. Tabii yoğun aylarda, özellikle yazın, Temmuz Ağustos aylarında otopark alanı boş alan bulmak oldukça zor. Fakat yine de bir şekilde sokak aralarına gidip park edebiliyorsunuz aracınızı ve hiçbir şekilde ücret ödemiyorsunuz. Bakın çok önemli bir maliyet kalemini gidermiş oluyorum ve aynı zamanda da bunun vermiş olduğu bir huzur var. Şu an İstanbul'da ne kadar ücretler bilemiyorum ama hani bilenler yazsın, hani İspark'ın ücretleri ne oldu? Gerçekten hiçbir fikrim yok şu anda. Ama ya da belli başlı otopark alanları vardır. Burada fiyatlar ne durumda? Bilenler lütfen yorumlar kısmına yazsın. Burada her şey Fethiye için konuşuyorum. Merkeze indikten sonrasında maksimum 15 dakika. Belediyeye gitmek, sahile gitmek, işte kordona inmek, merkeze inmek, meydana gitmek, her türlü işte resmi işleminizi yapacaksınız, kaymakamlığa gitmeniz gerekiyorsa hepsi 5-10-15 dakikalık mesafeler içerisinde ve hiçbir yere de otopark parası ödemeden bu işleri kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Evet, 7. maddemiz. 7 aydır Fethiye'deyken ve bu civardayken hani Köyceğiz de dahil, Seydikemer dahil, Dalaman dahil, Ortaca dahil sanırım 5 katlı bir bina görmedim. 5 katlı bina görmemek şu anlama geliyor. Aslında gökyüzünü görebiliyorsunuz. Bakın Fethiye'deyken şu an benim gördüğüm kadarıyla maksimum 3-4 katlı binalar var. Yani 3 kat zaten maksimum sınır gibi gözüküyor ama şehir içerisinde belki 4 katlı bina olabilir. Ama o da zaten maksimum bir sayı ve bir kat seviyesini gösteriyor. Nereye giderseniz gidin mutlaka gözünüz gökyüzüne takılıyor. O maviliği görüyorsunuz. Maviliği görürken aynı zamanda arka planda, arka fonda o yeşil dağları, yüksek dağları da görebiliyorsunuz. Şu an hatta kar yağmış dağlar da var. Uzaktan onları da gözlemleyebiliyorsunuz. Sağınıza döndüğünüzde, solunuza döndüğünüzde denizi de bir şekilde görme imkanınız olabiliyor. Geldik 8. maddeye. Daha henüz köprüden geçmedim. Yani Anadolu Avrupa Yakası Köprüsü'nden geçmedim. Köprü trafiğini bilenler için konuşuyorum. Evet, 7 aydır köprü trafiğinden geçmedim. 9. madde, hafta sonları biliyorsunuz hafta içi yoğun çalışma ortamı oluyor. Herkes işine yöneliyor. Bazen cumartesi günleri çalışan çoğu da insanımız var. Ama eninde sonunda pazar günü diyelim ki bir AVM günüdür. Çünkü gerçekten de yapılacak şey çok sınırlı. Bir yere gidip gelmek oldukça zor. AVM'ler biraz daha korunaklı, biraz daha birçok şeyin bir arada bulunduğu bir buluşma alanı gibi gözüküyor. Ama gerçekten de AVM'nin ne olduğunu insanlar artık yavaş yavaş anlıyor. AVM içerisine girmek, o yoğun kalabalığın içerisinde olmak, havasız ortamda, elektrikli ortamda, elektronik aletlerin olduğu bir ortam içerisinde yer almak. AVM'de çalışan insanlara büyük kolaylıklar diliyorum. Onlara sabırlar diliyorum. Gerçekten AVM'de çalışanların da bence mesleki hastalıklara sahip kategori içerisinde yer alacağını düşünüyorum ileriki dönemlerde. İnanın ben 2 saat 3 saat kaldığımda artık nefessizlikten, bunaltıdan, o sıkıcı ortamdan kaçmak için ne yapacağımı şaşırıyordum. Ama 7 aydır buraya geldiğimden beri hiçbir hafta sonu AVM'ye gitmedim. Onun yerine çok alternatif yapacağım çok şeyler çıktı. O yüzden de bu konuda çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Ailem de bu konuda çok mutlu. AVM'ye gidiyor muyuz? Tabii ki gidiyoruz ihtiyacımız olduğunda. Ama hafta arası gidebiliyoruz. Zaten hafta arası işte akşamları gidiyoruz. Çok daha sakin oluyor. Hafta sonu gitsek bile çok yine sakin bir ortam ama en azından hafta sonu AVM'ye gitmemek gibi bir hedefim vardı. Ve bunu da gerçekleştirdim. Bunu da getirmiş olduğu bana çok büyük bir huzur var. Bunu da size paylaşmak istiyorum. 10. ve son maddeye geldik. 7 aydır daha henüz alarm kurmadım. Yani uyku düzenim de ilk 3 ay içerisinde zaten oturmaya başladı. Gerçekten geceleri uyuyamıyordum İstanbul'dayken. Tabii ki işten ilgili çok şey, bu iş yoğunluğu, iş stresi bu uykusuzluğu tetikleyen çok önemli bir kaynak. Sadece o değilmiş. Yani temiz hava ve Yedikleriniz, içtikleriniz de farklılaşmaya başlayınca uyku düzeniniz de oturmaya başlıyor. Bunun getirmiş olduğu bir düzenle beraber de sabahları aşağı yukarı kalkacağım saat belli olmaya başladı. Yani tabii ki şu an işte çalışmadığım için sabahları kalkmam için aslında bir sebep yok. Fakat ister istemez gün içerisinde yapmam gereken işler olabiliyor. Bunlar için çocuklarımı da okula bırakıp getirirken de artık huzurlu bir şekilde alarm kurmadan kendi kendime uyanıp kalkabiliyorum. Benim amacım burada benim şu anki hayatımı güzellemek değil. Kesinlikle güzellemek değil. Sadece metropol hayatının zorluklarının farkına varmanızı istiyorum. Özellikle çocuklu aileler için konuşuyorum. Lütfen çocuklarınızın geleceği için farklı bir şeyler tasarlayın. İnanın yani metropolde onların kalması, yaşaması gerçekten de çok artık sağlıklı bir şey değil. Bunların çözümlerini arayın. Metropolü terk etmek için zaten yüzlerce sebep var. Fakat benim buradaki amacım dediğim gibi buranın güzellemesini yapmak değil. Ve ben çok büyük iş başardım diye ben size bunları da paylaşmak istemiyorum. Sadece ben bu işi yapan, bu işi göçü başarmış ya da göç etmiş olan on binlerce kişiden birisiyim. Ve ben sadece bununla ilgili ben size düşüncelerimi paylaşıyorum. Tabii ki her şey bir anda olmayabilir ama planlama yapmanızda, farkındalığa ulaşmanızda çok büyük fayda var. O yüzden de gönlüm ister ki kim bunu diliyorsa bir an önce istediği hayale kavuşsun. Ben size yaklaşık 10 maddelik bir şey anlattım ama benim gibi çok fazla sayıda madde var. Bir sonraki videomda ise ben size İstanbul'da yapmadığım fakat Fethiye'de yapmaya başladığım en az 10 tane maddeyi size paylaşmak istiyorum. Bunu da içerikli aslında neredeyse hazır. Bir sonraki videoda ben size bunları paylaşmak istiyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayınız. Eğer çok da beğendiyseniz lütfen bu videoyu paylaşınız. Buna benzer videolarda dinlemek isterseniz, izlemek isterseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirim zilini de açmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakınız. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.